Aa!
Oğlum ne hareket yapıyorsun lan?
Tırnağımı çekmişler. Manikür yapacağım demişler. Allah senin belanı versin. Orospu çocuğu.
Bugün aşağılanmış, hiç düşüncelerine başvurulmamış, yok sayılmış aşağı mahalledeyiz.
Beni tahrik etmeyi başardın ama gerisini getiremedin.
Ne istiyorsun lan?
Ben Ziya Gedikoğlu. Komanditli de şey değil. Aa şöyle suyum açın. Üç gündür yemek yemiyorum lan.
Abidin abicim bizden bir emrin var.
Var. Siktir olup git.
Hemen siktir olup gidiyorum.
Arabaya binin lan.
Allah senin belanı versin Serkan.
Amin cümlemidir.
Allah senin belanı versin Serkan.
Onları o cevizleri ağzıyla kırdırmazsam bana da cinayet Serkan demesinler.
Onları ilk kurşunu ben sıkacağım. Bu mevzunun Hasan Tahsin'i ben olacağım.
Senin çıkını yedireceğim lan onlara. Ne yapıyorsunuz lan şuursuzlar? Size elimi öptürmeye geldim. Elimi öptürmeye şeye geldim.
Kardeşimi duydunuz lan.
Olacaklardan biz sorumlu değiliz ha!
Size ödül mahiyetinde şöyle küçük bir hediyemiz olacak. Organlarını alın. İsterseniz götünü çıkarın. İsterseniz tikini kesin. Ne yaparsanız yapın.
Ne diyorsun lan sen?
Adam havluyla ne yapıyor lan?
Kimsiz lan siz? Kimmiş lan o Abidin? Kim lan o? Kimsiniz oğlum?
Biz Bartınlıyız bak. Aşağı mahallenin çocuklarıyız.
Biz de Bartınlıyız.
Neresin lan?
Kesin lan!
Efendim bugün Bartın'dayız. Halkın nabzını yoklayacağız.
Seçimlerdeki adayın kim? Rasim Başkan mı, Rüstem Başkan mı?
Amına koy.
Bana askerde dörtlü Serkan derlerdi. Bak bu dötün var ya, arpacık niye çıktı abi? Sürekli dötlülük yapmaktan.
Lan sevdim ben bu sünepeyi biliyor musun? Yaşasın amına koyayım.
Eniştesine sıçtı. Senin ben işine de sıçayım, anlaşmana da sıçayım. İsmail hocana da...
Ne olmuş Ziya bana?
Ha siktir lan. Yerin kulağı var dedikleri bu olsa gerek herif. Nereden geldi zebani gibi?
Sapık mısın Aykut?
Evet.
Bugün terapi bu arkadaşlar yapsınlar.
O adamı karım yapacağım oğlum. Karım yapacağım o adamı amına koyayım.
Çizgileri kalın mı çektiniz lan siz?
Lan en son sen onları dansöz yapacaktın değil mi? Yapma oğlum. Allah rızası için hiçbir şey yapma lan.